Defalarca kez yenilmiştim. Hem de birçok kez. Hepsi Lara yüzünden. O yüzden kendi özel sihir yaptım. Kas yaptım. Sırf onu yenmek için. Artık intikam alma vakti gelmişti. Onu öldürme vakti gelmişti. Onun nasıl dünyalar arasından geçiş yaptığını da biliyorum. Ondan intikamımı alacağım. Onu öldüreceğim. Sonunda geldim. Şimdi onun evi nerede? Onu bulmalıyım. Kimse beni görmüyor. O yüzden bir şeye dönüşmeyi bile öğrendim. Onu yenmek için çok çalıştım. Kaybetmeyeceğim küçük bir şey. Lay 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 lay. Sonra benim hep köyümdeki bütün ayıları kurtardım. Şimdi özel yere girmiyoruz. Köpüyor zaten bana hiç sormuyor. Adamın gibi. Beni burada kimse bulamaz. Buradaki morbalları toplayıp yok ediyorum. Sırf bütün ayılar mutlu bir şekilde yaşaması için bu morbalları yok ediyorum. Ve üzerlerine tepiniyorum. Haha. Evet, gördüm nereye gittiğini. Şimdi onun girdiği lanet yere gitmeliyim. Ama nasıl gideceğim? Aslında bak. Buradan nasıl geçeceğim? Doğru ya, zaten gittiğim yere fark etmez. Şuradan çıkarım. Allah! Hadi fark etmez. Beni fark etme vakti şimdi. Şimdi. Allah! Burayı nasıl buldun? Çabuk söyle. Burayı nasıl buldun? Burayı kimse bulamazdı. Onu boş ver. Önemli olan tek şey seni öldürmek.
Hayır, kaçmalıyım. Kaç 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 kaç, içimden geçecek. Kaç. Onu zayıflatan bir iksir bulun. Reptal yardım. İnsanları zayıflatan bir tane iksir var. Tabii ki de bilirim. Al bakalım. Teşekkür ederim Reptal amca. Neredesin? Al bunu seni. Seni yenebileceğini düşünmüyorum. Ben de öyle düşünmüyorum. Sen öleceksin. Gel buraya. O zaman al bunu. Hayır, ne yaptın bana? Kaçmalıyım. Kaçmalıyım. Hayır. Kaçmalıyım. Bu iş burada kalmayacak. Tekrar geri geleceğim. Bu iş burada kalmayacak. Tekrar geleceğim lan. Tekrar geleceğim. Bu iş burada kalmayacak. Tekrar geri geleceğim. Hem de başka bir formla. Ha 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 ha.